Bugün üç malzemeli, protein oranı oldukça yüksek ve glutensiz bir ekmek yapacağız. Oldukça kolay ve pratik bir ekmek tarifi oldu ve az malzemeli. Akşamdan hızlıca yapıp sabaha hazır hale getirebilirsiniz. Zaten mayalanmasını da beklemiyoruz. Herkese merhaba, ben Özlem Süel. Sağlıklı ve lezzetli tariflerin buluşma noktası olan kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç malzemeli, protein oranı oldukça yüksek ve glutensiz bir ekmek yapacağız. Malzemelerimiz altı yemek kaşığı kadar sorgum unu, iki yüz elli gram lor peyniri, üç adet yumurta, ceviz, dereotu, tuz. Üzerine de keten tohumu ve çörek otuyla süsleyeceğiz. Şimdi malzemelerimizi kasemize alıyoruz. altı yemek kaşığı sorgum unu. Sorgum ununu tercih etmemdeki neden glutensiz olması. Besin değeri oldukça yüksek, glisemik indeksi düşük, antioksidan açısından zengin, lif açısından da zengin olduğu için uzun süre tok tutuyor. üç adet yumurtamız var. Biraz tuz ekliyoruz. Ben ekmeğin içine ceviz ve dereotu ekliyorum. İyice blenderdan geçiriyoruz şimdi. Kıvamı tam istediğim gibi oldu. Lor peyniri, un ve yumurta iyice karıştı şu an. Fırınımı daha önceden ısıtmıştım. yüz seksen derecede pişireceğiz. Siz airfryer'da da pişirebilirsiniz isterseniz. Dereotu ve ceviz yerine başka bir şeyle de çeşitlendirebilirsiniz içine. Zeytin de güzel olabilir veya e, diğer tohumlar, çekirdek içi, chia olabilir belki. Genelde ekmeklerde glutensiz unlar tercih etmeye çalışıyorum. Eğer un kullanacaksam ya da bakliyatlarla yapmaya çalışıyorum. Tok tutma süresi oldukça uzun oluyor. En son brokoli ekmeği yapmıştım bir tane. Hatırlarsanız eğer brokoli ekmeğini izlemeyen varsa hemen onu açıklamaya ekleyelim. Dereotumuzu keseceğim şimdi. Şimdi dereotunu da ufak parçalara ayırıp malzememin içine ekleyeceğim. Oldukça kolay ve pratik bir ekmek tarifi oldu ve az malzemeli. O yüzden akşamdan hızlıca yapıp sabaha hazır hale getirebilirsiniz. Zaten mayalanmasını da beklemiyoruz. Şöyle dereotunu ekledik. Şimdi biraz da ceviz ekleyeceğim üzerine. Sonra bütün malzemeleri son olarak tekrardan karıştıracağım. Dereotunu ve cevizi tamamen göz kararı ekledim. İyice bütün malzemeyi karıştırıyorum. Dereotunu ve cevizi homojen bir şekilde hamurumuza dağıtalım.
Şöyle bir kıvam oldu. Kıvamı gayet iyi. Bir tuz oranına bakacağım. Tuz oranı da hmm, güzel. Biraz daha olabilir hatta. Tuzlu hamur işlerinde dereotunu çok seviyorum. Çok yakıştırıyorum dereotunu. Poğaçalarda da, ekmeklerde de. Evet, şimdi bunu fırın kabına döküp pişirmeye göndereceğim. Silikon bir kapta pişireceğim. Çok az yine zeytinyağı ekliyorum. Şöyle yapışmasın. Bu tarifi bayağı sevdim ben. Çok pratik. Tam yerleştiriyorum ve şu şekilde bir kıvam oldu. Daha küçük bir kaba da belki koyabilirsiniz. Şimdi üzerine biraz çörek otu, biraz keten tohumu ekliyorum. Biraz da yulaf ekleyeceğim, çok az. Biraz da şöyle yulaf ekliyorum ve yüz seksen derecede yirmi dakika kadar pişireceğiz. Fırına götürüyorum. Ekmeğimiz fırından çıktı. Yaklaşık otuz dakika kadar pişirdik. Şimdi şöyle henüz hala sıcak ama çok güzel kokuyor. Böyle minik minik ince ince dilimliyorum. Denemek için de biraz zeytinyağı ve kekik yaptım. İçi şöyle. Peynir görünüyor biraz daha tabii ki. Şöyle görünüyor. Kokusu çok güzel. Şimdi ufak bir parça, e, kopardım denemek için. Zeytinyağına batırıyorum. Hmm, çok güzel. Lor peynirinin tadı kesinlikle hissediliyor. Yani kek gibi bile yiyebilirsiniz aslında bunu tuzlu kek olarak. Sabahları şöyle ince bir dilim kahvaltınızın yanına ekleyebilirsiniz. Denerseniz lütfen dönüşlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bu tarifimiz de bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdiden afiyet olsun.